Merhaba, merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Arkadaşlar şimdi lezzetli lokmalara tekrardan bir giriş yaptık. otuz iki M'den iki tane var. Şunu bir çekelim. Biz şimdi yirmi üç M'miz kaldı. yirmi üç won'umuz kaldı. M diyorum. O kadar paramız azalmadı. E, dört tane şaman zırhı çekmiştik. Birazcık da ninja zırhı çekeceğiz. Ninja, şaman, sura en ağırlıklı hızlı giden zırhlar zaten bunlar. altmış altıya biz buraya seksen dokuz yazıyoruz. seksen dokuzda artı sekiz mavi çeliğine denk geliyor. altmış altıda zaten artı sıfır normal siyah çeliğine denk geliyor. Bazen artı sıfır siyah çelik, e, bulunabiliyor güzel bir fiyattan. Ve şimşekli oluyor vesaire. Arkadaşlarımız artı sıfır olduğu için almak istemiyor. Ben geliyorum artı dört artı beş basıyorum bunu. Sonra hop satıveriyoruz. Öyle de güzel güzel paralar kasıyoruz. Devam edelim. Ben buldukça açacağım tekrardan. Arkadaşlar şimdi mavi ejderha suite'i bulduk. bin beş yüz H P, on beş şimşek. Bunu bu fiyatta bulmak zor. Çelik halleri bile bunların yedi sekiz won. Diyeceksiniz ki zaten seksen dört level, yetmiş beşten seksen dörde kadar kasılacak vesaire. Arkadaşlar genellikle on şimşekli düz bir zırh alıp da bu tarz itemlere kırmızı odaya gidebilmek için bu tarz itemler zaten mücbir oluyor. Çünkü iki yüz dört defans bayağı bir fazla. Buna gidiyorlar artı altı artı yedi basıyorlar. Bu iki yüz kırka falan erişiyor. Normal savunma taşıyla beraber zaten iki yüz elli iki yüz altmış. Normalde yedi yüz defansınız olduğunda kırmızı slotlara, sürgündeki kırmızı slotlara dayanabiliyorsunuz. Bu yüzden mavi çelikler zorunlu kılınıyor bir noktadan sonra. Şunu da diyebilirsiniz. Ben normal çelik alırım arkadaşım. Aynı efsunlu. yedi won veririm. Dönüştürmeye uğraşmam. seksen levele geldikten sonra, seksen beş levele geldikten sonra giderim basarım. Bu da olabilir ama eğer o anlık bütçeniz yoksa veya çarınızın leveli yüksekse bu tarz itemlerde alınabiliyor. Ben bunu yedi won'dan satmayı deneyeceğim. Şunu da şöyle bir çekelim. Son on sekiz won'umuz. Birkaç bir şeyler bulalım sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi bir tane şöyle göstereyim. Aura taş zırhı bulduk. Sura mavisi. iki bin H P, on beş şimşeği var. on rüzgarı var. üç H P absorbesi var. Bu itemi alıyorsun. seksen dörtte takıyorsun. yüz yirmiye kadar herhangi bir şekilde çıkarmana <laughs> gerek yok. altı won'a güzel bir item. Ben bunu sekiz won'dan pazara atacağım. iki won kar elde etmeyi deneyeceğim. Devamında yine item buldukça açayım. Son on bir on iki won'umuz hatta. Geliyorum hemen. Son itemimizi sonunda bulduk. Artı yedi aura taş zırhımız var arkadaşlar. on beş şimşeği, elli S T R'si, beş H P absorbe ve üç yüz elli H P'si ile bizi kapılarımızı açıyor. H P'si işte düşük, alınmaz, satışı zor gibi algılamayın. Büyülü keskinlik suralar olsun, kara büyü suralar olsun. Zaten H P gerektiren bir karakterler değiller. Yani ejder altında bile o kadar H P'leri önemli değil. on iki on üç K H P, on dört K H P ile çok rahat bir şekilde takılabiliyor. O yüzden böyle S T R ile full en azından elementli, şimşek elementi var. Şimşek elementi bir de H P absorbesi de var. Ya H P'si de var aslında, üç yüz elli H P az muz değil ama bence bu item on on bir won bandında gider. Ben bunu on won bandına koyacağım. bir buçuk won'da bundan kar elde etmeyi deneyeceğiz. Toplamda üç buçuk won'umuz kaldı. Şöyle de pazarımızda bir tane de itemimiz satılmıştı. beş buçuk won. Şöyle bunu da çekelim.
Şu an sadece beş buçuk wonumuz var. Ama beş buçuk wonluk zaten baktım bayağı bir itemlere. İtem bulamadığımız için en azından bu videoda bu kadar olmasını istiyorum. Beni izlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Hafiften de böyle bir abone abone olursanız da seviniriz. Bay bay. Arkadaşlarım şimdi bayağıdır girmiyordum. Tekrardan giriş yaptım. Hesabıma otuz üç wonluk bir satış olmuş. Büyük ihtimal şurada bir tane kalkan gitmiş. Şurada dizdiğim beyaz boyalar olmuş olabilir. Kalk yine zırh gitmiş, zırh gitmiş görünüş olarak. Şimdi bunu da alalım bakalım bünyemize. Hop, güzel, güzel, güzel. otuz dokuz wonluk en azından bir bütçemiz var şu anda. Lezzetli lokmaların artıları yirmi beş M ile yirmi sekiz M arasında değişiyor. Biz bunları on dokuzdan, on sekizden, on yediden toplamıştık. Bizim için güzel bir kar getirisi sağlayacak. Hemen bir tanrıların özütüyle başlıyorum. Çünkü bir haftadır yokum, ne oldu ne bitti derken şöyle bir üç M'den hemen çekelim. Bilmiyorum ne oldu ne bitti. on M'liklerin hepsi aslında çekilebilir. Çok ucuz. Yani on M'ye aslında koyulmaması lazım bu tarz şeyler. Biz bunların hepsini böyle bir gömçürelim. Alayım. Ben diğer itemimi de açayım tekrardan. Geldik geldik. Allah'ım şunun güzelliğine bak ya Rabbi bak. bir K, on beş şimşek, on E P absorbe, S P absorbesi de var. Hiçbir işe yaramasa da ve beş buçuk ona koymuş. Arkadaşlar biz bunu sekiz won'dan çok rahat satabileceğimize inanıyorum. O yüzden şak diye çektim. Geriye otuz bir won'umuz kaldı. Bu arada tanrıların üstünü yirmi dört tane topladım. Aynen yirmi dört tane topladım. Diğerlerinin fiyatları birazcık darladı. Ondan çekmedim. on bir on iki M'e kadar hepsini çektim. Devamında tanesi yirmi M zaten. Ben birazcık daha artmasını bekliyorum açıkçası. Birazcık daha satılsın böyle diğerleri. Yani hafiften hafiften koyarım. Acelemiz yok. Zaten öyle bir yetişeceğimiz bir yerde yok. Tek yaptığımız, sevdiğimiz şey bu ticaret. Bekliyoruz. Beklemeyi de seviyorum. Tamam, bak mesela göstereyim. Adam H P absorbesizi yedi bana koymuş. Abi ben koymuşum pardon. Bak yakın bir item de yok yani. Arkadaşlar kendi itemi gösterip sizlere. Geçen de şey yapmıştım bir tane videoda. Kendi itemimi çekmiştim. Evet onu yaptım. Bak tekrardan geldik. Heh, mesela örnek veriyorum yedi buçuk on. Evet dönüşmemiş ama dönüşmemişler daha pahalı olabiliyor. Örnek veriyorum bu. sekiz won arkadaş bunu koymuş. Geldik. Böyle gösterelim. E, yedi won'a sekiz, yedi buçuğa koyacağız biz öyle. S P absorbesini koymuş dokuz won'a. sekize koyayım o zaman ben. sekize koyayım. Şu alttakini de bakayım. Yok. Var mı böyle güzel bir V S'lik? Bunların V S'likleri de güzel paralar edebilir. Tam derken şöyle bir kırk beş savunma. Mavi ejderha suite. Bazı manyak arkadaşlarımız var. doksan dokuz level V S'lik yapıyor. Nostalji ayağına. Takıyorsunuz kusursuzlara, tek atıyorsunuz millete, hala diyorsunuz nostalji. Neyin nostaljisi arkadaşlar? <laughs> Gelin takmayın kusursuzları, normal nostalji yapalım. Aşağılara indik. Yok. Bunda verilmez. Hemen şuraya geldik. Bu da değmez. Bak bu elli savunma. Bir de güzel elli savunma. Bu da benim itemim. Yine kafam gitti. Yukarı çıkartıyoruz. Tık tık tık. Heh, örnek veriyorum yirmi won'a koymuş. Bizimkisi, bizimkisi de tatlı. yirmi won etmez ama bunu sekiz won'a koyacağım ya. Devam. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yetmiş M. Hemen koş koş yetmiş M bulmam lazım. Şimşek on beşli ork kapşonu buldum yetmiş M'e. Bunu almam lazım. Hemen parayı bozup geliyorum. Şimdi geldik, şunu böyle bir çekelim. Hop aldık. on beş şimşekliği aldık. Ola şaşırtıcı bir şekilde. Şöyle bir sonraki sayfada geleyim göstereyim sizlere. Normalde bunlar iki won'a kadar satılabiliyor. Arkadaşlar yanlış koydu.
Büyük ihtimal yanlış koydu. Yoksa o fiyata yani neden satasın ki? Ha bak bir yetmiş dörde var. İyi, iyi biz bunu bir altmış beşe koyarız, satılır. Bize de kar kalmış olur. Ben yine item buldukça açayım. Arkadaşlar şimdi geldik tekrardan hesabımıza. İtemlere bakamadık. O bakacağız dediğimiz süre zarfında altı wonluk bir satışımız olmuş. Şunu bir çekelim böyle. Yine otuz altı wonluk itemler bulmaya çalışacağım. Buldukça yine videomuzu açacağım. Değil mi? Arkadaşlar şimdi tekrardan bir düşüş yaşamış. Karların üstü. Ben bunları şöyle şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle on bire kadar falan çekeceğim bunların hepsini. Devamında ben bir alıp geleyim, toplayayım geleyim. Bunları da sonradan artık pazara atmamızın zamanı geldi. otuz zaten şunları da çekersek eğer şöyle miktarlarımız da baya baya fazla olacak. Şuraya kadar. Bunları da hesabımıza aktaralım bakalım kaç tane olacak toplam. Arkadaşlar ben şimdi bayağı bunlardan bir topladım. Ben bunları altılı altılı bir şekilde bir won beş M'den falan satacağım. O da ortalama on yedi M'ye falan tekabül ediyor. Bizim için kafi bu fiyatlar. Satarsak eğer kelle başından işte dört M, beş M, altı M gibi kazansak iki iki buçuk won buradan kar elde etmiş oluyoruz. Böyle ben bölmeye devam edeyim. Devamında şu artık ay taşlarını bir yandan elimden çıkarmak istiyorum. Bir de lezzetli lokmalar da aynı şekilde elimden çıkarmak istiyorum. Bakalım lezzetli lokmalarımız ne kadar olmuş. Hemen geliyorum. yirmi iki M bandına yükselmiş. Biz ama ne yapacağız? Hemen şöyle üç tane daha çekeceğiz. Tabii yok emimiz. Emimizi ayarladıktan sonra çekeriz. elli tanesini artık şöyle bir otuz M bandından koyarız. Toplu almak isteyen de toplu alır. Öyle de tatlı olabilir açıkçası. Bakalım şöyle. elli var mı? elliler yok. Neyse. Ben şunları koyayım pazara, sonra item buldukça açayım. Arkadaşlar şimdi geldik. Şöyle göstereyim itemimizi. elli savunma, kılıç, bıçak, çift açan on numara. Bıçakla çift el on beş gelmesi de güzel. Kılıçlar bir tık böyle sayıları azaldığı için en azından bıçağın on beş olması bizim için avantaj. kırkta büyülü S T R'si var. on üç ona koyulmuş. Ben bu bile küpeyi çekerim. Yani yirmi beş ona falan atmayı düşünüyorum. İnşallah on iki on kar elde ederiz. Arkadaşımızın pazarında daha güzel itemler var. Onları da birazdan e, diğer hesabımdaki en azından şeyle çekeceğim. Çünkü diğer hesabımda da bin won'a yakın bir para oldu. Onunla da bir ticaret videosu gelecek. Yani Marmara'da hem bir düşük level videosu hem de düşük level won videosu, bir de yüksek won miktarlarıyla bir al sat ticaretimizi yapacağız. Şimdi bakıyoruz böyle cıt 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 hemen bakıyoruz. Ve birazcık da sizinle göstermek istiyorum ne tarz itemler var diye bu serverda. Burada Marmara'dayız. <laughs> Şu anda tık baktık baktık. Şimdi ben bir levellik kalkanlara geçiş yapmak istiyorum. Onların da en azından gideri olabiliyor. Güzel bir fiyatı da satılabiliyor. Veya yirmi birlik kalkanlara. Bu küpeyi bulduk. Sadece küpe bulduk. Ben bir kalkan bulup geliyorum hemen. Yine bir riskli bir iteme geldik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. on yarısı var. Yavaşlatması var. üç yüz elli H P ve beş yüz, beş yüz elli büyülü S T R'si var. Birazcık yorgunum. otuz saattir uyumuyorum. Şu anda on altı bana bunu çekiyoruz. yirmi beş yirmi beş bunları atmaya çalışacağız. Bakalım inşallah satılır. Şimdi biraz yirmi bir level kalkanları, altmış bir level kalkanları, devamında da titanlar vesaire. Genellikle diğer hesabımızda alacağımız itemler bunlar olacak. Bunları hemen pazarımıza atalım. Şöyle pazarımızda güncelledik. Bir tane zırhımız satılmıştı zaten. Bence güzel ilerliyoruz şu anlık. En azından paramız artıyor yavaş yavaş. Yani şu zırhların birazcık hızlı satılması gerekiyor. Şu an birazcık daha yavaşladı. Bu zırhlardan bayağı bir ümitliyim. Getiri olarak da bizlere güzel güzel sağlayacak. Aynı şekilde kalkanlarımız var.
Kanlarımızdan da güzel getiriler sağlamayı planlıyorduk. Şöyle göstereyim, artı sekiz. dördüncü ve beşinci Efsun'da yirmi ve yirmi beş gelmişti. Bu da efsane bir item. beşinci Efsun'a on iki, e, bunun yarısı var. Aynı zamanda onda şu anlık bloğu var. dördüncü Efsun yank düşüm ama gerek yok. Şöyle bir itemimiz vardı on beş ona. Bu da satılabilir. Bakalım. Yani satış hızına göre bizlerin şurayı göstereyim. Bu da elli beş wonluk bir item yatıyor. E, genel olarak bence bir iki yüze yaklaştığımızı düşünüyorum. Hatta geçtiğimizi düşünebilirim. Yarın öbür gün hesaplarız. Onu da videosunu çekeriz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar günler sonra geleyim dedim. Bir bakayım neler olmuş diye. Toplamda yirmi sekiz wonluk bir satışımız olmuş. Buradaki tanrıların meyveleri gitmiş. Şöyle çekelim. iki won'a koymuştuk zaten ortalama tanrıların meyvelerini. Bir bakalım neler var neler yok. Onları da hemen başlayacağımız ilk kısım zaten tanrıların meyveleri ve tanrıların özütü. Bunların bizlere çok güzel karlar getirdiğini biliyoruz. Keşke dün alsaydım. Dün bir otuz beşe kadar bir sürü vardı. Uykum geldiği için yarın çekerim demiştim. Hop, fiyatlar yükselmiş. Bir tanesini çekelim bari. Sonra şuradan gelelim özütlere bakalım. Bunlar da e işte fiyatlar on dörde ikinci sayfada gelmiş. Önemli değil. Ben şimdi birkaç item bulduktan sonra açacağım. Bunu alacağım, şunu satacağım tarzında konuşacağız tekrardan. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle küçüklerden bir item bulduk. Hemen gösterelim. on şimşekle on beş M'ye koyulmuş bir ork kapşonu var. Biz bunu alıp kırk beş M'ye satmayı deneyeceğiz. Bir ona da zamanında sattığımı da hatırlıyorum ama kırk beş M'ye şimdilik en azından seri seri gitsin. Ben tekrardan şöyle bir kasklarımıza bakalım. Güzel güzel kasklarımızı bulduktan sonra tekrardan kayda başlatacağım. Arkadaşlar şimdi geldik. Şu tarz bir kask bulduk. on şimşek var, yirmi şeytanı var. altı won'a koymuş. Bunların ortalama ederi sekiz dokuz won bandında. Ben bunu sekiz buçuk won'a bırakacağım. iki buçuk won bundan kar elde etmeyi deneyeceğim. Şu anda yirmi dört won'umuz var. Bakalım neler bulacağız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kardinal artı altı bulduk. on şimşeği, yirmi şeytanı ve on S P absorbesi var. Şamanlar için ideal. Sürgünde doksan beşe kadar götürebilecek bir item. Bunlar normalde dokuz buçuk on won bandında. Ben bunu ama yediye alıp dokuz buçuğa satacağım. iki buçuk won da bundan kar elde etmeyi deneyeceğim. Şu anda on yedi won paramız kaldı. Ya bir de şöyle şurada çok ucuza on şimşekli bir sürü kask var. Dur bunlarda değil. İkinci sırada. Şöyle göstereyim sizlere. Yani bunları da toplayıp böyle bir pazara atsam mı diye düşünüyorum. Alalım ya. Normalde bunlar da bir won'a kadar gidebiliyor. Alayım ben düşük miktardaki hepsini. Zaten beş altı tane falan alacağız. Bir won bozdurayım geliyor hemen. Arkadaşlar şimdi de kardinallere geldik. Tek tek böyle çekelim. Biz bunları yavaş yavaş bir won'dan bir won'dan satmayı deneyeceğiz. yirmi beş M'ler, yirmi M'ler böyle ucuz miktarlar bunlar. Satılırsa satılır yavaş yavaş. Satılmazsa bizde kalır. Sıkıntı yok. Bunların ederleri bu fiyatlar zaten. Sırf fazla koyuldu diye ihtiyaç yok diye büyük ihtimal fiyatlar düştü bu kadar ama hop, şunu da çekelim yirmi beş M'den aşağı iniyoruz. Şunu da alalım. Başka var mı? Yok. Şunu da aldık mı? Hop. Yeterli yank yok. Kaç para varmış? yirmi sekiz M'miz kalmış. Tamam onu da çekmeyelim ya. Koyalım bunları doksan M'den bir won'dan falan. Bir tane bir tane böyle koyalım. Bunu zaten bir won'dan fix satacağım. Güç zehirlemesi var. Artı beşe de basmış. Böyle ortalama tak kullandık bir kask. Şimdi diğer itemimizde tekrardan kayıt açacağım. Arkadaşlar şimdi bir tane korku maskesi artı yedi bulduk. on şimşek, yirmi şeytan, dört yüz H P ve beş kanaması var. Eğer böyle komutanın odada çarınız zor kesiyorsa kanamayla beraber de çok güzel kolay bir şekilde komutanları kesebilirsiniz. beş kanama da iyi bu arada. Bunu şöyle bir çekelim. Pıt.
Aldık. Ha, alamadık. Koş koş. Ben şu parayı hemen alayım geleyim. Geldim. Bu arada bu itemler böyle sekiz dokuz won'a satılabilir. Ben bunu dokuz won'a koyacağım. Güzel bir miktardan da satabileceğimize inanıyorum. otuz H P üretimi de var. H P S de var. Daha ne isteyelim ya? Daha ne isteyelim ya? beş buçuk won aldığımıza bak ya. Son dokuz won seksen iki bakalım neler alacağız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi son itemimizi de bulduk. Artı dokuz bir korku maskesi. Normalde artı dokuz fiyatları beş won dört won aralarında değişebiliyor. Bunda on şimşek, on rüzgar, yirmi şeytan var. Bunu alıyorsunuz yetmiş beşte bir taktıktan sonra devam ediyorsunuz arkadaşım. yüz yirmiye kadar bu item devam edebilir. yüz yirmiden sonra artık yukarı muhara yapacaksanız da farklı itemlere geçiş yaparsınız. Bu itemin normalde ederi on dört on beş won. Ben bunu on dört won'a çekeceğim. beş won da bundan kar elde etmeyi deneyeceğim. Çift elementli şeytanlı itemler güzel paralara gidiliyor. Hemen şöyle bir inelim. Allah'ım çarımızın tipine bak. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Küçük bir hatırlatma. Abone olursanız da çok sevinirim. Şu anda bin yetmiş dokuz kişiyiz. Belki ilerleyen safhalarda böyle iki bine çok kolay bir şekilde erişiriz. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.
Abone olun oğlum.
Anne! Bitti bitti.